Çoğu insanın bir günlük ömrü olduğunu düşündüğü kelebekler hakkında bilinmeyen ilginç bilgiler. Kelebekler gezegende iki yüz milyon yıldan daha uzun bir süre önce ortaya çıkmıştır. Bilim adamları kalıntılarını Jura dönemine kadar keşfetmişlerdir. on sekiz bin beş yüz türü vardır. Ortalama ömürleri iki ila dört haftadır. Ancak Brimstone kelebekleri yetişkin kelebekler içinde en uzun ömre sahip olanıdır. Ömürleri dokuz ila on aydır. Bir kelebeğin ağzı yoktur. Hortuma benzeyen iki uzvu vardır ve onlarla beslenirler. Tat alma duyusu ayaklarında olan kelebeklerin besin maddesi ise nektardır. Kelebekler sadece nektar içmez. Birçoğu dışkıdan idrara, çürüyen hayvan etinden sürüngen gözyaşına dek bir sürü iğrenç şey tüketir. Gözlerinde altı bin mercek vardır. Mor ötesi ışığı görebilirler. Bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi, yani metamorfoz işlemi, türüne bağlı olarak on ila on beş gün içinde tamamlanır. Kelebeklerin kanatları şeffaftır. Kaplanmış olduğu kitin tabakası ışığı farklı renklerde yansıttığından kelebeği renkli görürüz ayrıca iki değil, dört kanadı vardır. Kelebekler vücut sıcaklıkları yirmi dokuz santigrat derecenin altına düştüğünde uçamazlar. Kelebek ve böceklerin iskeletleri vücudunun dışındadır. Buna egzoskeleton denir. Bu böceği korur ve vücutlarının içinde su depolanmasını sağlar, kurumalarını engeller. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayınız.